Arkadaşlar, bu videoda kendimi tanıtmaya karar verdim. Neden mi diye sorarsanız hiçbiriniz beni tanımıyor. Bir dahaki videomda da Elif'i tanıtacağım. Çok şeker biri ve anneye düşkün bir bebek. Ben gerektiğinde iyiyim, gerektiğinde kötüyüm, gerektiğinde kabayım, gerektiğinde de çok ama çok kibarım. Biraz da dağınık biriyim. Çok özür dilerim. Yani ben video çekmeye bu yıl başladım. Birkaç YouTuber'ı izledim. Dedim hafta sonu çok boş vaktim oluyor ve hafta içi fazla ödev vermiyor hocalar. Sınavlara yakın veriyorlar. Ben de dedim neden ben de bir YouTuber olmayayım? Neden ben de sürekli video çekmeyeyim diye düşündüm. Ve çekmeye de karar verdim. Ve güzel videolar olduğuna inanıyorum. Bundan 20 yok. 30 bunda ya bir dakika. Bir dakika. 30 Nisan'da video çekmeye karar verdim. 30 Nisan'dan birkaç hafta önce bir hafta önce birkaç YouTuber'ı izlemiştim ve beğendim. Ben neden çekmeyeyim dedim. Ben telefondan çekiyorum bu videoları. Bilgisayarda düzenleme falan da yapmıyorum. Direkt olduğu gibi veriyorum. O yüzden Hayaller Hayatlar videosunda ben dedim hayaller şarkı söylemek, hayatlar şarkı söylemek diye. Yoksa ben bilgisayardan da öyle yazı yazıp gösterebilirdim. Ama ben bilgisayardan düzenleme yapmıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İlk videom sıkıldım. Kare Elif. Çok 20 kere izlenmiş. 10 tane sayabildiğim şeyler ayrı. 10 saniyede sayabildiğim şeyler ayrı ayrı videom bir kez izlenmiş. O da arkadaşım tarafından. Hayaller Hayatlar da aynı şekilde. Diğer video, bir videom daha var. O da yükleniyor. Diğer videoları da bununla birlikte yollayacağım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Ben genelde annemle yani sürekli tartışırım. Mesela kendi hobilerim var benim. Yani hobilerim var. Ben bazen sıkıldıkça ataçlarının kendi yatak başıma Süsler yapıyorum. En son böyle salık yaptım. Bir tarafını böyle bırakıyorum. Bir tarafını şey yapıyorum. Ya da böyle yapıyorum. Ya da işte şöyle yapıyorum falan gibisinden şeyler yapıyorum arkadaşlar. Sıkıldıkça. Özellikle de sıkıldıkça balon oynamayı çok seviyorum. Balon oynuyorum. Televizyon izliyorum. İşte böyle düşünüyorum ne videosu çeksem diye. Günlerdir beklediğim banyoda ne var videosunu da çektim. Umarım yüklenmiştir. Eğer onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Emojili yastıklarını da tanıtımını yaptım. Bir şey Japon yelpazelerini yorumladım. Umarım bu yorumlamaları Elif'le birlikte yapmaya devam ederim diye umut veriyorum. Ben çok şeker bir kızımdır dıştan ama damarıma, sinirlerime bastılar mı, damarıma bastılar mı ben de onların damarına basarım. Damarıma bastılar mı öyle sinirlenirim ki kafa göz girişmek isterim ama girişemiyorum. Sadece hafif sıyrıklı yumruklarla, tekmelerle geçiriyorum. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Annem ilk başta YouTuber olmamı istemedi. Aslında ben Elif'ten büyüğüm. Ama Elif ismi alfabetik sıraya göre E daha önce geldiği için M'den ilk önce Elif koydum. Ve Melike Elif olmuyor, anlamsız oluyor ve Elif Melike de çok anlamlı bir şey oluyor. Yani ben buna inanıyorum. Videolarımı eğer beğeniyorsanız çok sevinirim. Elif'in ilk videosunda Elif'i ben seslendirdim. <laughs> Ay, düşünme salıncağımdayım ama hiçbir şey düşünemiyorum. Sıkılıyorum da sıkılıyorum. Sıkılıyorum. Ay, Melike ablayı çağırsam mı acaba? Ama Melike abla da müsait değildir ki şimdi. En iyisi ben biraz uyuyayım. Bir masum duruyorum. En iyisi ben biraz Ay uykum da geldi. En iyisi ben biraz uyuyayım. Eğer olmazsa Melike ablayı çağırırım. Ben seslendirdim. O sırada annesi de çamaşır asıyordu. Videoyu kapattım. Annesini çağırdım. Çünkü Elif uyuyordu.
Elif çok tatlıdır. Ben şimdi Elif'i de tanıtayım. Elif yanımda değil ama hani çok tatlı, çok şeker bir kız. Tatlımda da anne de düşkün. Alfabe oynayabiliyoruz. 3 kere A, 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 3 kere B, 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 3 kere A, 3 kere B, alfabe. Miki fare yapıyoruz da. İşte en son el kızartmacı oynadık. O benim elimin üstüne böyle koydu. Ben de onunkine koydum. Böyle çıktı, şey yaptı. Bayağı biz o oyunları kendimizce oynuyoruz onunla. Geçen de taklidini yaptım. Sanırım şuramı çizmişti. Yani bir yerini çizmişti çünkü kabuk yer olmuştu. Yani bir yerimi çizmiş. Yani dudağımı da çiziyordu. Yani öyle. Elif anneye düşkün. Ay, bir yerini sakın incitmeyin. Bir ay yüzünüze bile bakmıyor. Kucağınıza bile gelmek istemiyor. Ben bunu babası yaşadı. Neriman abla da videoyu çekmiş. Gitmiyordu babasına. Ağlıyordu böyle, hani çok küçük bir şey olmuş. Kucağına alırken kolum ne acımış. Kolum ne acımış işte. O yüzden babasına küsmüştü. Yani ben de bir keresinde sınıf arkadaşımla büyük bir kavga ettim. 2 gün yüzüne bakmadım. Bayağı kalp kırıcı sözler söyledi. Perşembe günü sınıfta şey dedim. Bir daha dediklerinden pişman mısın dedim. Evet dedi. Eğer bir daha o sözlerden eğer o yine o sözleri söylersen dedim. Mezuniyete kadar yüzüne bakmam, konuşmam, konuşmam, yüzüne bakmam dedim. O da bir şey demedi, yoluna gitti. Şu anda biz onunla kankayız ve aynı sırada oturuyoruz. Yani kavga ettiğimizde de aynı sırada oturuyorduk. Bu da bir şey. Yani benim de inat damarıma bastığınızda yani gerekirse bayağı uzun süre şey yaparım. Ama çocuk özür diledi. Dilemedi değil ama ben kabul etmedim.
Ya inat demirim bu kadar kuvvetli ve ben boğa burcuyum. Ve normal etrafıma pozitif enerji vermem lazım. Çünkü 0 RH pozitif. Kanım babamın 0 RH negatif. Annemin A RH pozitif. Pozitifi annemden, sıfırını da babamdan almışım ama ben hiç çoğu olaya böyle olumsuz bakıyorum aslında ben. Öyleyim ben ya. Her neyse, bu videoda da kendimi tanıttım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklayın. Ve hala bana abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın.